Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ya ben hepinize diyor musun herkese? Değil. Herkese merhabalar arkadaşlar diyelim.
Eslem Elif afiyet olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün internette gördüğümüz
Deneyleri deniyoruz.
arkadaşlar birincisi böyle geliyoruz suya. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün internette gördüğümüz
Deneyleri deniyoruz.
arkadaşlar. Şimdi o zaman hazırsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Linkine basmayı unutmayın.
Yorum, yani yorum demek istiyor. Arkadaşlar birinci deneyimize geçiyoruz.
Düştü mü?
Sonra.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Durdu. Evet çocuklar.
Evet arkadaşlar, internette izlediğimize göre parmağımızı ilk suya, sonra limona, sonrasında pile, en sonunda paraya dokunursak para böyle hareketleniyormuş arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Dene Eslem.
İyice batıralım Eslem Elif.
Arkadaşlar olmadı bence.
Bir daha abimiz denesin. Ama parayı elimizi değdirmiyoruz. Limona bayağı batır bence. Batır batır limona bayağı batır. Evet. Pilin üzerine batır batır, elini değdir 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 ve paraya değdirme. Değdirme paraya.
Ha, ne?
Paraya değdirmemen gerekiyordu.
Ama ben payayı değdirmiştim.
Üstünde tutuyorlardı.
Evet, ne bakalım.
Ben bir daha deneyeyim. Ben payayı değdirmiştim.
Bence yalan zaten.
Evet, yalan mı?
Oh, no, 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 no.
Ay,
<laughs>
İkinci deneyimiz önümüzde şu an. İnternette gördüğümüze göre çocuk artı tarafını böyle, eksi tarafını da böyle koyuyor ve dalgalar oluyor.
evet, yani hortum mu olacak bardağın içerisinde?
Evet.
Hı hı.
Ben bir deneyim arkadaşlar.
Ben de izlemiştim onu. Bakalım ama ikisi de şu an artı üç oldu. Birinin eksi birinin artı olması gerekiyordu sanki.
Aa, bu muydu eksi?
Evet evet fark etmez bence.
Evet arkadaşlar,
Bakalım bardağı
Oh.
bekliyoruz.
ayırdık. Dalgalanma var sanki.
Ne?
Biraz var evet. Ama bence gerçek değildir ya.
Bence gerçek değil yani.
Dalga var biraz ama masanın sallantısı olabilir.
Umarım gerçek değil yani. Bu da gerçek olmazsa yani. Çıldırıyorum yani.
Arkadaşlar olmuyor.
Ama
Güçlerinizi birleştirin bakalım. Belki birlikte olur. Evet.
Evet.
Biraz beklememiz gerekiyordu. Bekleyelim.
anne yaptıktan sonra içeyim mi?
Neyi? Suyu mu?
Suyu.
Susadın mı sen yine? Her videoda Eslem Elif'in susaması.
Evet.
<laughs> Yani. Ben sudan çıkamıyorum gerçekten. Su çok güzel bir şey.
Arkadaşlar gerçekten inanın buna.
Maalesef.
İçeceğim.
Ne olur Eslem içme. Eslem içme içme içme.
İçebilirsin kızım. Çocuklar, malzemelerimiz hazır mı?
Evet anne.
Ne yapıyoruz şimdi? Oklarımız var, suyumuz var.
Anne.
Ne yapıyoruz?
Evet bu sefer bu oku.
Anlatır mısın bize?
E tamam arkadaşlar, böyle koyduğumuzda normalde solu gösterirken bu sefer sağı gösterecek arkadaşlar.
Da.
Hadi deneyelim.
Hmm. Eslem Elif göster bakalım bize.
Benim gösterdiğim şekilde tutsana.
Tamam. Önemli değil Yunus Ömer. Çok fazla önemli değil. Eslem Elif şöyle bir alalım. Aa! Bir saniye. Evet, bu şekilde. Bize göre sağı gösterirken şimdi solu gösteriyor. Evet çocuklar. Demek ki bu deneyimiz oldu.
İlk deneyimiz oldu.
Evet. Şimdi
Diğer deneyim.
Diğer deneye geçelim.
evet çocuklar.
Anne ne yaptın? Bu ne? Bu nasıl bir deney?
Anne bu ne ya?
Bu deneyde ne yapacağız?
Evet, sizce bu içindeki su ne çocuklar?
Karadut.
<laughs> Evet. Çocuklar, karadutla renklendirdim. Şimdi bunun ortasına evet mumumuzu koyuyoruz.
Ya, ha geziyor geziyor.
Mumumuzu yakacağız.
Anne yangın çıkmasın.
Evet. Sizler çakmak ve kibritleri ellemeyin, ben yakarım. Bir saniye.
Bismillah.
Anne yangın çıkarsa ne olacak?
Aa,
Mum anneciğim benim kontrolümde.
arkadaşlar yangın çıkarsa bu videoyu paylaşırsak arkadaşlar bilin ki yangın çıkmamış.
Allah korusun. <laughs> Allah korusun çocuklar. Tek başınıza yakmayın diyor. O yüzden söylüyoruz zaten. Böyle bu tarz deneyleri evde tek
Suların üstünde.
Onunla kapatmayacaksın değil mi?
başınıza yapmayın.
Ona kapat.
Evet, kapatacağım. Şimdi çocuklar bu kavanozun içini ısıtacak ve bakalım neler olacak.
<laughs>
Haydi izlemeye devam edelim.
Nasıl yani? Ne olacak en sonunda?
Kavanozun içi ısınıyor ve sürpriz.
Patlayacak.
Hayır. Bekliyoruz. Bekleyelim. İnceleyelim.
Işık mı olacak?
İnceleyelim. İnceleyelim.
İzleyelim. Anne yanmıyor bu arada.
İnceleyelim.
Anne
İnceleyelim.
Anne yanmıyor.
yanmıyor.
İnceleyelim. İnceleyelim.
Yanmıyor.
Aa, söndü mü o?
Evet.
Söndü anne.
Yeniden deneyelim.
Hmm, ama deney böyle olmuyordu. Hmm, biraz daha uzun yanması lazım. Bir daha yakalım o zaman. Bir daha yaktık. Tekrar koyduk ve hmm, gene söndü.
Arkadaşlar yine söndü.
Çocuklar muhtemelen bizim mumumuzun küçüklüğünden oldu herhalde. Bir daha deneyelim son kez. Bu sefer ipini biraz dışarı çıkardık.
Arkadaşlar üçüncü deneyimiz.
Üçüncü kez deniyoruz. Bu sefer de olmazsa şansımızı çok zorlamayacağız. Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar gitti.
Evet ya, mum sönüyor çocuklar.
Tüh.
Aa!
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Eğer biraz daha mumumuz yansaydı bu dışarıdaki suları içerisine alacaktı çocuklar. Ya efendim.
Anne ya, bize büyük bir mum lazım bence.
Evet.
Bir dakika, iki saniye.
Evet çocuklar, evet maalesef olmadı. Ee,
Son bir kere deneyelim lütfen. Son bir.
tabii ama ıslandı, yanar mı acaba? Bir deneyelim bakalım.
Anne dur yapma. Bence şu ucundaki siyah yeri koparalım, beyaz yer yansın.
Yok yok. Yok aşkım yok. Orada, e, diğer taraf ıslak zaten. Orası tutuşmazsa diğer taraf hiç tutuşmaz anneciğim. Bir bakalım. Evet.
Allah'ım inşallah olur abi.
Yangın çıkmaz anne.
Çok mu merak ettin? Aa, evet yandı. Yandı ama çok güçlü bir ateşi yok.
Evet.
Evet maalesef.
Direkt gidiyor zaten.
Hmm.
Yanıyor ama şu an.
Yok hayır.
Yanıyor.
<laughs>
Arkadaşlar bak ucu yanıyor.
Hayır söndü o bak.
Hayır.
Evet. Bugünkü deney videomuzun da sonuna geldik çocuklar.
Evet. Anne video dışında yine deneyelim mi?
Tabii ki büyük bir mum aldığımızda tekrar deneyelim. O zaman ne diyoruz? Yunus Ömer, Eslem Elif.
Arkadaşlar bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Evet, hatırlattığın iyi oldu.
Linkine basmayı unutmayın.
Yorumlarımız e, şu an için kapalı.
Evet.
E, ilerleyen zamanlarda açabiliriz. O zaman yorumlaşabilirsiniz de çocuklar.
Bay bay.
Görüşmek üzere çocuklar.
Linkine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.